Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin kitaplarında yazmış olduğu bazı sözler günümüzde de gerçekleşmeye devam ediyor. Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri özellikle Mehdi Aleyhisselam'dan çok bahsetmiş. Geçtiğimiz haftalarda televizyona konuk olan bir gazeteci Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri ile ilgili bazı gerçekleri açıklamıştı. Onun söylemiş olduğu bazı tahminler diyelim. YouTube ve Gmail gibi Google servislerinde bir saate yakın kesinti büyük sıfırlama iddialarını da yeniden gündeme getirdi. Dünyada büyük bir sıfırlanma yaşanacağından söz ediyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Ocak'ta yapılan Dünya Ekonomik Forumu'nda Covid-19 salgını sonrası ekonomiyi sürdürülebilir şekilde yeniden inşa etme önerisi olarak tanımlanan büyük sıfırlama konusu salgın sürecinde tartışma konusu olmuş, hatta Times dergisinin kapağına da yansıtılmıştı. Geçtiğimiz aylarda Google kesintisi sonrası bir paylaşımda bulunan Ali Öztürk, mail adreslerinize, YouTube kanallarınıza, dijital birikimlerinize dikkat edin diyerek global resete dikkat çekti. Dünya resetleme konusu YouTube başta olmak üzere tüm platformlarda geçiyor. Koronavirüs salgını devam ederken yeni dünya düzeni oluşturma dedikoduları yayıldı. Birçok yazar ve gazeteci büyük sıfırlamayla ilgili yorumlar yapıyorlar. Beyaz TV ekranlarında yayınlanan Ne Var Ne Yok programına konuk olan Ömer Faruk İspir, Muhyiddin İbni Arabi'nin tahminleri hakkında açıklamalarda bulundu. 21 Aralık'ta neler olacak? 21 Aralık'ta tüm dünyada elektrikler mi kesilecek? Bu soruların cevaplarını bulmak için binlerce insan bu konuya odaklanmış durumda. Abdurrahman Dilipak'ın bu konuyla ilgili bir yazısı vardı arkadaşlar. Büyük Sıfırlama isimli. Şimdi o yazının bir kısmını size okuyayım. Ocak 2021'de Davos'ta Ekonomik Forum'da Global Great Reset ilan edilecek. Her şey yeni baştan ve sıfırdan. Sınır, rejim ve iktidar yapıları ile parasıyla, hukuku ve ordusuyla yeni bir düzen için düğmeye basılacak. Yapay zeka ile donatılmış insanımsı robotlardan oluşan siber orduların sahaya inecekleri, RF ve lazer silahlarının kullanılacağı kıyamet savaşlarına hazır olun. Size bir kehanetten söz etmiyorum. İstanbul Sözleşmesi, LBGT, 5G, korona kadar gerçek olan yakın bir gelecekten. Westfalya'da ulus düzeni kurulmadan önce sömürgeciler, derebeyleri ve derebeyleri ile kilise kendi aralarında tarihin en büyük katliam ve yağması sonucu elde edilen büyük serveti paylaşamadıkları ile 100 yıl savaşmışlardı. Ulus devlet düzeni yağmacıların kilise ile vardıkları mutabakat sonucu dünyayı birlikte yönetme kararı aldı. Laiklik derebeyleri ile kilise arasında çatışmama ve ganimet paylaşımı anlaşmasıydı bu. Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı yine kendi aralarında anlaşamadıkları için çıktı. Soğuk Savaş ise kendi sözlerini dinlemeyenlere karşıydı. Aynı ülkenin çocuklarını sağ sol, Alevi Sünni, Türk Kürt birbirine kırdırdılar. On yıllarca bizim memleketimizde aynı ülkenin çocuklarının kanları ve gözyaşları üzerinden kendilerine iktidar ve servet ürettiler. Faşizm, komünizm, kapitalizm hepsi bu süreçte denenen dünyayı kontrol mekanizmalarından başka bir şey değil. Şimdi moda, globalizm, cinsiyetsiz bir toplum. Bu kez atom bombası değil, ondan daha tehlikeli biyolojik ajanlar kullanmayı ve gereksiz insanları kedi köpek kısırlaştırır gibi kısırlaştırmaya hazırlanıyorlar. Bu uzun bir konu. Tarihin sonu, medeniyetler arası çatışma derken aslında bunu anlatmaya çalışıyorlardı. BCG, FETÖ, BOP, Tanrı'nın krallığı yolunda ilerleyenlerin yola döşedikleri parke taşlarıydı. Yapay zeka, humanoidler, 5G, Starlink, Korona, Lanzarote, İstanbul Sözleşmesi, KEDAV, Starlink, Neuralink, Neom vesaire. Şimdi gelelim Muhyiddin İbni Arabi'nin bazı sırlarına. Saatlerin Hazinesi kitabında ilk önce 2019 ve 2020 yılında neler olacağını söylüyor. Arabi 2019 yılında ateşli ve veba gibi hastalıklar çoğalacağını söylüyor. Bununla birlikte bir çekirge istilasına da dikkat çekiyordu. Ve bu söyledikleri de gerçekten hepsi çıktı arkadaşlar. Çekirge istilaları geçtiğimiz yıllarda çok ciddi boyutta dünyanın hemen hemen birçok noktasında yaşanmıştı ve salgın hastalıklar da yine şu an hala devam ediyor biliyorsunuz. Kitapta dikkat çeken nokta ise nokta atışı yıl vermesi yerine bir döngüden bahsetmesidir. Arabi Hicri yıl başlarına göre döngüler üzerinden kehanetlerini sıralamakta ve işaret ettiği döngüler bu kitabın Türkçe çevirisinde özellikle 2019, 2020 ve 2021'i işaret ediyor. Gelelim 2020 yılı içinde öngörüsüne. Şimdi gelelim en önemli noktaya. 2021 yılı kehanetlerine. Gerçi bunlara kehanet de denmez de keramet denir aslında. Hicri yılbaşının salı gününe denk gelmesi durumunda Batı ülkelerinde kargaşalar artar. 2020 yılında Fransa'da başlayan olayların İtalya'daki pandemi protestolarının giderek artması derken Batı dünyasında büyük bir sallantı göreceğiz. Ayrıca çekirge istilasına da dikkat çekiyorum. 2021 yılında bakalım neler olacak. 2020 yılında Hindistan'dan ülkemize uzanan bir istila yaşanmıştı bile. 2021 yılında da pahalılığın artacağını söyleyelim. Bakın The Economist dergisinin 2021 kapağında da pahalılık var. Bu aynı zamanda enflasyon demektir. 2020 yılında devletlerin yüklü miktarda karşılıksız para basması olayını hatırlayın. 2021 yılında insanlar arası ölümlerin artacağını söylemiştir. Aynı zamanda insanlarda korku hakim olacaktır.
Memleketlerde fitne ve kargaşalar artacaktır. İnsanlar tüm olayların ardından yorgunluk ve bitkinlik hissedecektir. Ne kadar da yaşadığımız olaylara benziyor değil mi? Yine 2021 yılında ilimde bazı gelişmelerin olacağı ve daha ileriye gidileceği Saatlerin Hazinesi kitabında anlatılıyor. Aşı çalışmalarına baktığımızda Arabi gelecek için tahminlerini çoktan doğrulamış durumda. 2021 yılı için İslam devletlerine de dikkat çekiyor. Eğer İslam devletleri bir araya gelirse büyük oranda dünya gücü olacak ve Batı devletlerine karşı büyük bir üstünlük sağlayacak. Her alanda gelişmelerde öne geçecek. Ancak özellikle 2009 yılından bu yana Orta Doğu ve diğer coğrafyalardaki İslam devletlerine bakarsak sürekli Batılılar tarafından fitne, fesat ve iç ayaklanmalar ile gelişmeleri önlenmeye çalışıyor. 2021 yılı bizim için yine zorlu başlayacak ama sonuna doğru biraz rahatlayacağız. Evet arkadaşlar, Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin söylemiş olduğu sözler Saatlerin Hazinesi adlı kitabında yazıyor. İsteyenler alıp okuyabilirler. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.